Arkadaşlar, Kankalar Oynuyor'un yeni videosu olan Clash of Clans'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Öf, hep şey ya. Kulağına yazı yazıyorlar falan. Bu arada arkadaşlar, katıldığım klan şu. Klan kalem bulamıyorum. Şöyle. Koyu maviymiş ya. Ben onu siyah sanıyordum. Neyse. Şunları toplayayım. Şimdi asker yapacağım. Videoyu uzatmayacağım. Taş kullanacağım. Öyle yapacağım. Arkadaşlar, bu bölümde bir tane saldırı yapacağım. Ve şeyden yapacağım ve ben bayağı bir bronz 1'e kadar düştüm bile bile. Çünkü yenilmemek için, yani yenilmemem için. Şimdi ben bu köyü yenerim de çok az ganimeti var ve bu köyü hayatta yenemem. Geç, bu ne ya? Ay, hep Burhan. Allah Allah. Yok, ben bunu yenerim. Bu ne ya? Şöyle yaklaş yaklaş. Ya adam ne okçu kadar. Aha, aha, aha. Bu köy çok iyi. Burada tam bir şey. Şöyle bir tane şifacım olsun. Aa, ben onu unuttum. Tamam şimdi ama ya bu olmadı ki. Şöyle sürü halinde değil de böyle dağıta dağıta. Şu duvara da falan. Hadi yardırın, saldırın. Alır bunlar, tamam. Nice. Bu şey zaten alacağımı pek düşünmüyorum. Yani şu barbarlar yüzünden barbar. Arkadaşlar bu arada hafta sonu ödevim yok. Yani okulda kimse ödevi olmamasını istiyor herhalde. Yani birçok kişi öyle. Ben de onlardan. Hiç ödev sevmem. Falan işte ya, hepiniz öldünüz. Okey.
Ganimet aldılar. Tamam nice. Nice. Ganimet. Ben birazdan ganimet için saldırdım. Yani %100 alacağımı düşünüyorum. Aldım, yıldız aldım. O, aynen toparlayın oraları. Toplayın toplayın, iyice toparlayın. Hop. Güzel. Şurayı alıyorlar ya, benim için çok iyi. Bu arada arkadaşlar nereye bastığımı görebiliyorsunuz değil mi? Hani görüyorsunuz, ben şu an görüyorum. Gerçi biraz geç geliyor parmağımdan ama olsun. Yani şöyle şöyle şey yaparken. Bu arada arkadaşlar bir güncelleme geldi Mobizen'e. İnşallah ses kayması yapmaz ya. 60 60 bin. La dakikada yazıyorlar ya. Hazine topladım. Ah, zenginim. Yazayım, binicisi olan var mı? Binici istesem. Doğru, şunu kapat şimdi. Birinci istesem. Çok. Bize bir, pardon, birinci yok. Şimdi binici. Ne kadar görün? 1 milyon 250. Bu nedir ya? 1 milyon. Ne? Heh. Abi bakın videoya girmiyorum sanıyorum.
Eyvallah. İstek birinci. Bu arada arkadaşlar çok yavaş çalışıyorum ya. Bakar mısınız, adamlar hile açmış. Bu kadar hile açtıklarını bize görüyoruz. Neyse ya, bunların konuşmasını dinletmeyeceğim. Şimdi asıl ordum Labisünya. Labisünya. Ana. 3 tane büyücü biraz var. Biraz var. Bir tane de var yıkıcı. Neyse basalım şunu. Şöyle 8. Tamam. Şimdi hemen eğittim askerlerimi. Altın seviyede var. Bu köyü ben alırım da ganimet az ya. Vallahi az. Dön önce. Of. Arkadaşlar bir de ben counter çekmek istiyorum yani onu çekmemde yardım edebilecek birisi yok. Klanlarını bazen böyle çıkıyorlar ya onun yüzünden. Neyse ya. Aa, şarj bitti. Olamaz. Nasıl bir şey lan? Daha önce hiçbir şey göremiyorum. Bir saldırı bütün ordumu buradan salıyorum. Şuradan alayını salıyorum.
Aha, görüyorum. Arkadaşlar ben videoyu burada videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.